Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bu videomuzda e, şu an güncel olmayan ancak önceleri video için kullanılmış işte ateistlerin, şimdi isim vermeyeceğim, kullanmış oldukları bazı temel itirazlara cevaplar vereceğiz inşallah ve umuyorum ki güzel bir video olur. Şöyle şimdilik. Abi e, hemen konuyu ben sizlere açıklayayım. Size fazla kafanız karışmasın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Codex Tam, işte Sana, Codex Sana gibi böyle biliyorsunuz Kur'anlar var ve bir kanalın e, Hazreti Muhammed'den öncesine ait Kur'an bulunduğu, yani Kur'anlar var iddiası var biliyorsunuz. Şimdi hem onlara cevap vereceğiz hem de böyle bir şey olabilir mi? Olamazsa niye olamaz falan onlara cevap vereceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Bakın zaten e, bu kitabı biliyorsunuz, Peygamberliğin İspatı Haber Delili. Şimdi arkadaşlar bakın burada yazar açıkça demiş ki bak beş yüz kırk üç altı yüz kırk üç aralığını göstermektedir. Yani peygamber doğmadan otuz yıl öncesiyle onun ölümünden on bir yıl sonraki dönem aralığını göstermektedir diye açıkça söylemiş yazar. Ama bakın bunun beş yüz kırk üç yılında veya beş yüz yetmiş, yani beş yüz kırk üç ile altı yüz on arası yazılması mümkün değildir İslam tarihine göre. Çünkü beş yüz kırk üçe göre olan bir tarihte hiçbir anlatım yok. Hiçbir kaynak yok abi. Yok neymiş? İşte dört yüz yılında Kur'an bulunmuş. <clears throat> Tam bulundu abi. Ama o dönem nasıl bir kaynak var elinde? dördüncü yüzyıla ait nasıl bir kaynak bekliyorsun sen? Yani dördüncü yüzyılda Kur'an'ın yazıldığına dair bir kaynağın var mı elinde? Yok. E bu itirazın sebebi ne? Ben onu anlayamıyorum. Şimdi bakın bu beş yüz kırk üç ile altı yüz kırk üç arasında gösterdiğini zaten yazar açıkça söylemiş. Ama abim bu şu demek değil. Hani beş yüz kırk üç yılında yazıldı. Yani en geç, bu parşömenin en geç o, o dönemde hazır olduğunu gösterir. Tabii bu parşömen ya diyelim ki çok eski dönemlere ait parşömenler olsun. Örneğin dördüncü yüzyıla ait bir parşömen olsun. Yani üç yüz bir ile dört yüz yıllar arasına ait bir parşömen olsun. Yani arkadaşlar bu parşömen farklı farklı işler için kullanılmış olabilir. Yani en geç üç yüz bir, üç yüz bir yılına kadar, milattan sonra üç yüz bir yılına kadar gidiyor bu parşömen. O anlama geliyor bu. Yani o zamandan bu zamana kadar ne işte, hangi işler için kullanılmış olabilir? Üzerine farklı metinler yazılmış olabilir. E, kıyafet olarak kullanılmış olabilir. Başka işler için kullanılmış olabilir. Mektuplar için kullanılmış olabilir. Ama üstlerindeki yazılar abi, bak görüyorsunuz. Bu yazılar yedinci yüzyılın Hicabi Arap yazısına göre yazılmış ve o dönemki yazılara göre yazılmış. Yani yedinci yüzyılda kullanılan bir alfabeye göre yazılmış bir yazı stili. Şimdi hemen ben sizlere e, farklı tarihlerde daha eskiye giden tarihler varsa onları da göstereceğim yani objektif olması maksadıyla. Bakın mesela yine aynı şekilde Dublin Mushafı var. İrlanda, e, merkezi İrlanda yani ülkesi. Bakın bu mushaf da yine karbon testi aracılığıyla, yani bu deriye yapılan test sonucuyla yüzde doksan beş virgül dört, yani bunu yüzde yüz ihtimal olarak hesaplayabiliriz. beş yüz doksan bir ile altı yüz kırk üç tarih aralığını göstermektedir. Ama bak sen beş yüz doksan bir diye kabul ettiğin anda bile zaten bir kere tarihi bağlamda uyuşmuyor ve hiçbir şekilde böyle bir kaynak yok. Hani buna nasıl söyleyeyim, hani bunu zaten İslam tarihi okuyan birisi, bu araştırmaları yapan birisi bu iddiaya güler. Çünkü bu karbon testi dediğim şey bu derinin yaşını hesaplamakta ve bu derinin o tarihten beri var olduğunu göstermekte. Yani bu deri beş yüz doksan bir yılında yapıldıysa üzerindeki metinler o dönemde yazılmış olmuyor. Yani bu deri beş yüz doksan bir ile altı yüz kırk üç yıl aralığında en geç var olmuş.
Bu bu anlama geliyor ki bu da uyuşuyor ve e, tam da Kur'an döneminde, hemen hemen Kur'an döneminde hazırlandığını anlayabiliyoruz bu Kur'an metinlerinin. Şimdi hemen şu iddiaya gelelim. dördüncü yüzyılda e, varsa, dördüncü yüzyıla ait parşömenler varsa bunlar işte nasıl korunmuş falan. Arkadaşlar söylediğim gibi zaten e, bu yazılı Kur'anların da zaten arkasında hani şeyler, mektuplar falan eskidenki yazılıydı ve siliniyordu. Silinip üzerlerine Kur'an metinleri yazılıyordu. Ki Kur'an metnine yazılan şeyler bile, yani bazen Kur'an bile siliniyordu ve başka şeyler işte yazılıyordu bildiğiniz kadarıyla. Şimdi hemen şöyle araştırmamıza devam edelim. Bu arada arkadaşlar bakın burada yani hepsinin e, linki falan da yani belli. Uydurma bilgiler değil yani yazar bakıp da yazmış. Evet şimdi gelelim gel gelelim Birmingham Mushaf'ına. Şimdi arkadaşlar bu Mushaf da yine aynı şekilde çok tartışmalı bir Mushaf. Nedeni de şu, bu da çünkü yani Peygamberimiz doğmadan öncesine ait e, ki ait olan döneme kadar gidiyor. Ama bu iddia da boş yine az önceki varsayımlarımıza göre. Çünkü bu Mushaf'ın yani bu inek derisinin o dönem, en geç o dönemde var olduğunu gösteriyor. Yine bakın bu parşömen beş yüz altmış sekiz ile altı yüz kırk beş yılları arasında en geç tarihlenmiş. Yani bu da o dönemde yine hazırlandığını gösteriyor. Yani bu iddianın boş iddia olduğunu anlayın. Kafanız karışmasın. Yok Hazreti Muhammed'den önce Kur'an vardı falan. Saçma iddialar. Hiçbir kaynağı olmayan iddialar. Sadece karbon testi üzerinden yapılan iddialar. Bu tür iddialara yani ciddiye bile almayın. Arkadaşlar son birkaç bir şey eklemek istiyorum. Bu iddia neden gülünç onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşlar diyor ki dördüncü yüzyıla ait Kur'an var. İşte bu e, Hazreti Muhammed'den öncesine ait Kur'anlar var. Abi sen öyle diyorsun ama Hazreti Ayşe ile evliliğini eleştiriyorsun. Talak dördü o döneme göre eleştiriyorsun. Bütün ayetleri o döneme göre eleştiriyorsun. Ondan sonra da çıkıp diyorsun ki abi işte Kur'an e, o, yani Hazreti Muhammed'den önceki döneme ait. Ha, bu nasıl bir iddia gözünü seveyim. Hani onlara göre en mantıklı açıklama herhalde şu. Hani ilk başta o döneme ait olmadığını ispatlayalım. Sonra o dönemde ait olsa bile hani şöyle şöyle olmuştur diye ispatlayalım diye şey yapıyorlar. Yani zaten o Hazreti Muhammed'den öncesine ait Kur'an iddiaları zaten çürüttük onu. Bu saçma bir iddia. O, yani bu konularda zaten şöyle bir kitap var. Yani bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Eğer e, videosunu yapmamı isterseniz de yaparım bu kitaptan. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.